Arkadaşlar bugün okulumuzun ilk günü. Ne kalabalık böyle. Manzaraya bak. Öf. Veliler. Burada benim torunumun gittiği okul. İlk günü. Arabalar yürüyemiyor. Maşallah maşallah. Torunum da bugün 4. sınıfa ilk burada başladı. Maraş'tan buraya tayinler çıkmıştı. Keçici nakillen bu okulumuzda başladı. Vali Şenol İlköğretim Okulu. Mersin'deyiz ve piyasamız da böyle arkadaşlar. İlk günü sizlerle paylaşım istedim. Herkesin çocuklarına hayırlı uğurlu olsun. Allah'ım zihinlerini açık etsin. Hepsine başarılar diliyorum. Ailelerine de kolaylıklar diliyorum.